Hocam genetik ne kadar etkiler? Kaan Kısaparmak ses analizi yapar mısınız? Aa. Yavuz'unuz göndermiş. Tamam, birkaç tane aldım. Şunları bir yapalım, ondan sonra yola devam edelim. Ne dersiniz? Biraz yapalım yani. Kaan Kısaparmak. Fatih Kısaparmak'ın, evet, Kısaparmak müzik yayınlamış. Ne diyor? Söz müzik Fatih Kısaparmak, Mekan Diyar Sezevi, Kaan Kısaparmak. Kaan Kısaparmak oğlu mu? Fatih Kısaparmak'ın. Merak ettim. Ahmet Ozan lütfen gönderir misin linkini? Kontra tiryaki isteyenler var. Tam neyse, onları göndermeye başlayın işte, ben buradayım. Evet. Başlayalım. Kaan Kısaparmak. Kilim. Si, si bemol arası. Akort. Efsane şarkısı tabii Kilim. Ya tutmuyor akort.
Sevdiğime sözü olan bir kilim dokur.
Oh! Yok artık. İnanılmaz ya.
Kilimin dilinden ancak anlayan okur. Sırlarımı verdim sana, sevgimi
<laughs> Bütün vurguların tamamı Fatih Kısaparmak. Ya inanılmaz gerçekten Kaan. Ya birebir babanı dinliyoruz yani. Birebir ya.
verdim.
Kaan Kısaparmak ya, bir bakalım da. Şimdi tam babası mı? Onu bir kontrol edelim. Kaan Kısaparmak, Kaan Kısaparmak. Hı? 19 yaşında. Evet oğlu. Tamam, net.
Şu gönlümü kilim yaptım,
Yani K deyişi, bütün harfler tek tek yani.
yoluna serdim.
İmza. <coughs>
Ayıptır günahtır diye kilit vurdular dilime. Aşkı dokudum kilime.
Şimdi <coughs> tabii ki farklar var. Hemen biraz ondan bahsedeyim. Şimdi Fatih Kısaparmak'ın tabii alt sesleri, kalın sesleri. Fatih Kısaparmak'ın da bu parçası <coughs> hangi yıllarda ünlü oldu? Herhalde 90'larda falan patlamıştı. Ben öyle hatırlıyorum Kilim'i.
O dönemde Fatih Kısaparmak bunu söylediğinde de peslerinde böyle değil de keskinlik vardı. Şimdi Kaan bu tonda okurken haliyle Kaan yaş olarak genç. Alt sesleri o kadar daha hacimlenmemiş yani gibi bitiyor bakın, dikkat edin. Hışırtılı yani.
Anlıyor
Pes geliyor yani ona. Yani aslında buradan şunu çıkarabiliriz. Kaan aslında bu parçayı biraz daha tiz okuyabilir gibi geliyor bana.
musun? Yetinmedim, türküyü yaktım, gayrı bu canımdan bıktım. Hani senin olacaktım, dinliyor musun?
Ne inanılmaz hakikaten ya. Birebir aynı valla. Bu arada parça da ne kadar muhteşem ya Kilim. Hakikaten çok acayip.
Gönlüm
Ha bir de Si si bemol arasında olmasının da bir şey etkisi olabilir. Yani tam akort tutmuyor. Si'ye çıksa belki biraz daha mı tizleşir mesela yani. Bu olsa olsa ama yani sanki Re falan okusa çok daha iyi okur gibi geliyor bana yani. Değil mi? Yani Si, Do, Do diyez, belki Do diyez. Mesela bağlamayı da Do diyez kort çekebilir yani. <clears throat>
sesidir, her nakışı bir duygunun ifadesidir.
Bana buradan ulaşabilirsiniz TikTok Gülay. Nurcan orada bak. Modumuz orada.
Kilim sevgiliye çağır, aşka davettir.
Yolvettir.
Kilim
Yani baştan sona söyleyebileceğim bu. Çok güzel. Çok da özlemişiz ya Fatih Kısaparmak'ı.